RSV Türkçe açılımıyla aslında respiratory sinsityal virüsten kaynaklanan bir solunum yolu enfeksiyonudur. Yani solunum sistemine bu virüsün girmesiyle beraber oluşan klinik bir tablodur. Diğer virüslerden, yani nezle, özellikle üşütme olarak bildiğimiz üst solunum yolu enfeksiyonlarından farklı bir tabloya yol açmaz. RSV aslında 6 aylıktan küçük çocuklarda çok önem arz eder. Erişkinler için çok ciddi tehdit oluşturmaz. Genellikle erişkinlerde üst solunum yolu enfeksiyonu gibi burun akıntısı, boğaz ağrısı, hafif ateş ile kendini gösterir. Ama özellikle 2 aylıktan küçük çocuklar başta olmak üzere 6 aylıktan küçük çocuklar, yeni doğanlar, erken doğanlar, yine doğuşsal akciğer veya kalp problemleri olan kişilerde bu virüs sadece üst solunum yolunda kalmaz, alt solunum yollarına inerler. Yani bronşit, bronşiolit, hatta zatürre ve buna bağlı olarak da akciğerde ciddi problem meydana getirirler. Bulguları özellikle küçük çocuklarda sorun yaratıyor dedim. Eğer tanı konulabiliyorsa hemen hemen 2 yaşında olan çocukların çoğu kış aylarında bu virüs ile karşılaşırlar. Bu çocuklarda beslenmeme, emiyorsa sütten kesilme veya emmeme, özellikle solunum sıkıntısına bağlı olarak dudaklarda veya mukozalarda morarma, renk koyuluğu, oksijenlenme ile ilgili sıkıntı olduğunu gösteren bir durumdur. Yine özellikle ifade edemezler ama hafif bir öksürük bu çocuklarda da yüksek ateşle kendini belli eder. Problem üst solunum yolundaysa eğer basit bir öksürük veya morarma yoksa klinik çok ağır seyretmez. Aile tarafından özellikle hastaneye getirilmesine gerek kalmaz. Ama daha ağır olgular, biraz önce bahsettiğim özellikle akciğer problemleri, kalp problemleri olan doğuşsal erken doğan, düşük doğum ağırlıklı olan bebeklerde ise akciğer altına iner ve özellikle de solunum problemi meydana getirir ve bu çocukların erken dönemde hastaneye alınarak bir takım oksijen desteğine alınması gerekebilir. RSV'de bir aşımız yoktur çocukları korumak için. Şimdiye kadar onaylanmış herhangi bir aşı olmadığı gibi onaylanmış bir antiviral tedavi de yoktur. Bir takım tedaviler deneme aşamasında veya ileri derecede bağışıklık yetmezliği olan çocuklara uygulanan tedaviler mevcuttur. Ama etkin ve güçlü bir antiviral yoktur. Özellikle toplumda bu dönemde son 2-3 hafta kadar küçük yaştaki çocuklarda görülen bu enfeksiyonun en önemli durumu başkalarına bulaşmasının engellenmesidir.
Genellikle ailelerde çocuk enfekte ise eğer anne babanın maskeyle başkalarına taşımasını engellenmesi, çocuklar anaokuluna veya kreşe gidiyorsa onların gitmesi ve dolayısıyla diğer çocuklara bulaşın engellenmesi önemlidir. Yine sık sık el yıkama, bakım veren kişilerin, annenin, babanın veya bakıcıların sık el yüz yıkaması, çocukların duş aldırılması, ellerinin yıkanması ya da çocuğun temas ettiği oyuncaklar da dahil olmak üzere kullandığı diğer aletlerin de sık sık yıkanması önemlidir. Çünkü onlarla birlikte virüs oralarda yaşayabilirler çevrede ve tekrar enfekte olabilirler. Bu hastalıklardan korunmak için en önemli yol her zamanki gibi ellerine, el hijyenine çok dikkat etmek, salgıların mutlaka mendillere yapılması, mendillerle temizlenmesi ve sonrasında yine el hijyenine dikkat edilmesi gereklidir. Çocukların öz bakımı azdır. O yüzden bakıcıların, anne babaların kim bakım veriyorsa onların hijyeni çok daha önemlidir. Sağlıklı günler dilerim.